Küçük Anılar, Çocukluk ve İlkgençlik Anıları, Jose Saramago, Kırmızı Kedi Yayınevi. Evinin kapısında oturuyordun sen. Anne anne, yıldızlı, uçsuz bucaksız geceye açılan kapısında evinin, hakkında hiçbir şey bilmediğin ve asla yolculuk yapamayacağın gökyüzünün altında, büyülü tarlaların ve ağaçların sessizliği içinde, sonra doksan yaşının vakarıyla ve hiçbir zaman kaybetmediğin bir gençlik ateşiyle dedin ki, dünya öyle güzel, öleceğime öyle yanıyorum ki. Aynen böyle dedin. Ben oradaydım. Jose Saramago, küçüklüğümdeki küçük anılar dediği türlü anı parçacıklarını birbiri ardına sıralıyor. Bir amacı da var üstelik. Aklın içindeki canavarları ve yine onun yarattığı yücelikleri ortaya çıkarmak.